Ben Viyana'yı alacağım. Allah nurunu tamamlayacak. Ben de buna vesile olacağım diye yola çıktı Fatih Sultan Mehmet Han. Biz ne yapıyoruz? Camiye gelemiyoruz iki kilometre. Ölüm de yok ucunda. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri kırk yaşına sefere çıkıyor. Bakın İstanbul'u fethetmiş. Mübarek Sultan. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisine nail olmuş. Fatih Sultan Mehmet Han, Muhammed Han Hazretleri İstanbul'u almış. İsterse oturur padişah gibi, kimse bir şey diyemez. Sultan dünyayı hükmediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisine nail olmuş. Kim İstanbul'u fethederse mübarek bir komutandır. O orada mübarek bir ordudur. Ne mutlu onlara diye. Ama durmuyor kırk yaşlarında. Çıkıyor sefere ve yolda vefat ediyor. Zehirleniyor. Düşman bir doktordan bayılıyor. Bayıldıktan sonra, zehirlendikten sonra vefat ediyor. Yeniçerilerle de askerler o doktoru paramparça ediyor. Orada şehit oluyor. Şimdi Fatih Sultan Mehmet Han dese İstanbul benim, Türkiye benim, kırk yaşındayım, fethetmişim, hadise nail olmuş, bana kimse tarihte bir şey demez. Oturayım dedi mi? Vallahi demedi. Ölüme gitti, sefere gitti. Ben Viyana'yı alacağım, Allah nurunu tamamlayacak, ben de buna vesile olacağım diye yola çıktı Fatih Sultan Mehmet Han. Biz ne yapıyoruz? Camiye gelemiyoruz iki kilometre. Ölüm de yok ucunda. Cami önceden gelip hazırlık da yapamıyoruz. Son dakika geliyoruz, hemen park edelim. İşin olur başka bir şey bak. İşe gidersin zaman olmaz, o başka bir şey. Mübarek bir gel camiye ya. yedi sekizde kalk. Cuma günü izininde varsa, şu an tatildeyiz. Tatilde olan kardeşlerimiz var. Kahvaltı yapayım, oturayım. Abi böyle bir İslam hayatı yok. Vallahi yok. Boş zaman. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki şu insanlar hüsranda olacaktır. Bak namaz var, abdest var, her şey ahirette. Pişman olup geri dönmek isteyecekler. Kimler? Vaktini boş harcayanlar. Zaman. Çok önemli zaman. Zaman geri gelmiyor muhterem cemaatimiz. Üç şey geri gelmez bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bir, attığın ok, çektiğin silah geri gelmez. Çıktı o, gitti. İki, zaman asla geri gelmiyor. Üç, ağızdan çıkan söz. Pişman olursun. Diyoruz ya, öfke anında söyleme, işte duygulu anında söz verme. Bu üç şeyi asla unutmayacağız. Fatih Sultan Mehmet Han seferde vefat ediyor. O kadar şey yaptığı halde. Niye? Allah nurunu tamamlayacak. Önemli olan ben neredeyim bu nurda? Subhanallah.